Yani ben sırtında yüzüne okuyarak alıyorum ben parayı.
Dayı sen bir ayetel kürsü oku da biz Adana'ya sağ salim inek.
Ben adamın yüzünden şey olduğunu bilirim. Tamam yani. Hasta olduğunu bilirim. Ama başkasına bir şey diyemem.
Yani.
Ama ben bilirim.
Dayı sen bize bir ayetel kürsü oku da.
Biz Adana'ya sağ salim varak ya.
He.
Yani Ayetel Kürsü'yü de biliyorum da şimdi burada okunmaz işte.
Niye okunmaz dayı?
Niye okunmasın ya?
Yoldayız.
Doğa değil mi?
Niğde'nin Postalı köyüne gittim ben, orada okudum.
Yoldayız işte.
Adam iki tane ev, bir tane 50 lirayla o 20 lira para koydu yani. 70 lira para.
Hele dayı sen bir oku, biz
Sen ayet
Gittim orada dürüm yedim. Çift tane kebap.
öğrenciyi katacak bir şeyler. Sen oku bir ayetel kürsü, biz Adana'ya sağ salim varak.
sen öğrencisin.
Hayır yoldayık yani, okunur dua.
Ayetel kürsü yolda okunur zaten. Bir sesli oku dinleyek.
Ama biz de duyak ama ha.
Biz de duyak.
Yasin'de okuyorum ben. Mezara.
Sen biz de duyak yani, ben
Yasin.
Sen bize bir ayetel kürsüyü sesli oku.
bilmiyorum, öğrenmek istiyorum.
Biz bir duyak.
He ben de beraber okurum. Hadi bak.
Helal olsun. Tamam. O içimden gitti kardeşim. Okudum.
Evet.
Adama geçiyor yani.
Allah kabul etsin abi.
He. Ben
Sen
Dayı.
ona okuduğum zaman adamın yarası geçiyor. Adamı kendi adamın üstüne yara mara kalmaz.
Sen bize ayetel Bak ayetel kürsüyü sen bize sesli oku.
bak dayı.
Sen bize sesli oku.
Elin yere gelmez bak.
Bak.
Para çalma.
Ama ben sakalı kesmedim.
Bak.
Kestim ama bu sakal yine uzar yani.
Bak dayı bak, belin iki büklüm olur.
He.
Tamam mı? Daha ayetel kürsüyü bilmiyorsun. Gelmişim para topluyor herhalde.
Ayıp ayıp.
Günahtır dayı bak, elin ayağın tutuyor, git çalış tamam.
Ha, günah diyorum da Adana'da da yapıyorum ben bu.
Tamam sen çift günah işiyorsun o zaman.
Adana'da da toplayıyorum ben.
Öbür tarafta görüşürük dayı seninle.
Nasıl?
Öbür tarafta yanacağım öyle cayır cayır hiç düşünmüyorum. Burada yiyorsun da parayı.
Abi beni telefondan abi başkası olsa arar. Çocuğu doğum yapıyor, hasta oluyor, bir şey oluyor. Vallahi başkası olsa ben telefon numaramı biliyorum.
Fatiha'yı biliyorum.
Tamam oku, bir sesli oku dinleyek. 3-5 kuruş atak bir şeyler.
Böyle yap.